Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lavabodan geçtik, stick
Arkadaşlar. Aşı.
Stitch açıyoruz.
çaldık.
Ben de labuladım.
Bu da küçük bir lavabo açmış. Bu lavabonun telefona falan.
Ama bu telefona yapışır bir şey.
Evet, çok tatlı bu.
Çok tatlı bir şey yani.
O yüzden bu kadar oldu.
O zaman başlayalım.
Ve ben e, ablama sürpriz almışım Sinamonlu ve umarım
Hadi. Aç bakalım ne var.
İçiyorum.
beğenir. İçinde de üç farklı not var.
İçtim.
Wow, içinden bir kart çıktı.
Ee,
Yani şu an
Böyle.
kurt.
skirtlar o.
Kutusuna bakar mısın?
Çok tatlı. Hangisi çıkacak?
Neyse.
Hangisi çıkacak?
Ee, bu çıksın ne olur.
Al.
E, şunu istiyor.
Al. Bak şundan da öyle kart çıktı.
Hadi. Ya ne olur.
Ben de bunu okulda park şey şey ne diyorlar?
Kesiyorum. Tele bakmayın.
Kartlar altından buldum.
Evet. Bulmuşum böyle, içinde de bu var.
Bakma.
Wow, sanırım hangisi çıkacak bilmiyorum.
Bir, iki, üç.
Ne çıktı?
Hangisi çıktı?
Bakmayın.
Tamam.
Ne çıktı?
Sana bakma.
Tamam. Wow, Hello Kitty çıkıp.
Bu ne bakayım?
Sence çok bu çıkmış. Bu çıkmış
Wow. O
Arkadaşlar bu
ya.
secret çıktı.
böyle. Burası yapışkanlı, böyle çıkarıyorsunuz, şey yapışıyor telefona
Yapıştırıyor.
Secret çıktı.
böyle. Secret mı çıktı?
Evet. Arkadaş.
Şu an herkeste secret çıkıyor.
Harika.
Yani bunu birinci açalım, sana vereyim.
Olur.
Evet.
Bunun içerisinde de böyle yapışkan
Açıyorum.
Notlar var.
not falan öyle. Şimdi kim açıyor?
Evet.
İkimiz aynı anda açalım.
Şimdi videoda e, tamam.
Taş, kağıt, makas.
Ya da ikimiz aynı anda açalım.
Yok, taş kağıt makas olsun.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ha, sen açıyorsun.
Aa, <laughs> ben açıyorum.
Yani bu da güzelmiş.
Ee, nereden açılıyor? Makası versene.
Bak istersen buradan aç. Buradan böyle şey var.
Yok, buradan açıyorsun işte.
İnşallah bu seçmiştim ya.
Aa, cırıldı kutu.
Çıkmadı.
Ama bunu telefonla yapıştırırsın.
Evet. Akşam yapıştırırım.
Akşamüstü.
Aa, çıktı.
Bir dakika bakayım.
Ben e, bunlardan hangisini istiyorum?
Şükür.
Bu çıkabilir, bu çıkabilir.
Şükür bu çıktı. Ben sevmedim.
Bir yeşil de istiyorum. Bunlardan istemiyorum.
Yeşil. Ben Secret'ı daha çok seviyorum.
Bundan da çıkabilir bu arada.
Kay.
Açıyorum.
Ya çok heyecanlandım. Ne?
Bunun kutusu bir garip.
Ne?
Böyle.
Bak mı bu?
Aa, ne güzelmiş.
Bu ne?
Gülücüklü mümücüklü.
Bu ıslak mendil.
Bu ne? Sadaka.
Tamam.
Tamam, kart yok içinde.
Evet.
Zaten bunun kartı olmuyor.
Nerede açılıyor?
Kartım var.
Yok, kart çıkmıyor.
Hangisi? Hangisi çıkması?
Söyledim ya.
Ha, yeşil yeşil.
Ne? Gözüm.
Gözüm.
<laughs> Ben dediğim istiyorum.
İstediğin çıktı.
Ay.
İstediğin Çıktı bakayım.
<laughs> İstediğim çıktı
Pizza.
Sen bunu çıktı.
ama bak.
Sen bunu seçmiştin mi?
Yeşil demişti ve yeşil çıktı.
Pizzalı çıktı.
Sen bunu seçtin mi?
Hiç kimse de bundan çıkmıyor bu arada.
Bunlardan biri qaldı.
Seçtin mi bunu? Sen
La.
Şimdi kulağı çok tatlı.
seçtin.
Kulaklarına bakar mısın?
Çok yerde. Şimdi bende sıra.
Şimdi sen bunu seçtin mi?
Nerede? De burada.
Evet.
Səndə nə çıxacaq?
<laughs> Bilmiyorum, secret istiyorum.
Senin
Mən, mən nadir dedim deyəsən.
Ha, nadir. Nadir istiyorum.
çok tatlı.
Bakayım.
Kart.
Kart çıkmıyor.
Bakayım.
Ya.
Sence hangisi çıkacak?
Bilmiyorum.
Ayakları da terpeniyor.
Hangisini istiyorsun?
Secret istiyorum ya.
Bu da sık istiyor. Bakalım ne çıkacak.
Buradan şu gör.
Ayakları da terpeniyor.
Ayaklarında lak var.
Evet.
Aa.
Aa, sarı.
Aa, elinde ananas olan.
Çok tatlı.
Bakayım ne çıktı?
Böyle.
Sen ne seçtin?
Birincisi çıktı.
Ha?
Birincisi çıktı.
Çok tatlı ama.
Sen bunu seçtin.
Ay, çok tatlı ya.
Ya ben de o çıktı.
Bunun gözleriyle fark var.
Kulakları böyle terpiliyor.
Evet.
Gözünü terpet. İşte.
<laughs>
Olmadı.
Güzel mi?
Evet ama ben
Ama secret güzel. <laughs>
Secret daha güzel ve mor. En güzeli.
Çok tatlı.
Abi benimki ananas. Seninki de pizza.
Evet, bununki de çok tatlı.
Bir değiş tokuş yapalım bakalım nasılmış.
Bununki de çok tatlı. Bakar mısınız? Tam Hello Kitty. Değil mi?
Evet. <laughs> Ona da pembe çıkmıştı bir
sevmedim.
Sevdin mi?
sonrakinde. Pembe çıkmıştı. Şimdi de pembe çıktı.
Ha bak.
Sevmedim.
Sevmedin mi?
Yani burası böyle sikon ve böyle şey yapmışlar.
Onu istemiyordun. Evet, silikonlamışlar.
Neden yapmışlarsa.
Ya.
Ve buradan da pamuğu görünüyor. Bu güzel bir şey.
Çok tatlı. Bu limon sarısı.
Bu da böyle. Ve istiyorsan buradan çıkarabilir.
Bu da evet. Çıkarmak oluyor. Bu da
Ben bunu.
Küçük bir şey. Burada da böyle çıkarmak oluyor. Böyle.
Ben seçtim.
aslında böyle takıyorlar.
Evet, aslında böyle takıyorlar ama benim okuldakiler böyle takmıyor.
Böyle takıyor.
Olsun olsun.
Ama mavi de tatlıydı.
Yok, çok tatlı. Sende de sıkı çıktı ya. Gerçekten sıkı çıktı. Bu çıktı.
Secret çıktı.
Çıkartma.
Neden mutlu olmuyorsun? Çıkarmak mı istiyorsun?
Sıkı çıktı.
O zaman git e, telefon getir. Telefon getir.
Sen çıkartma, çıkartma, çıkartma.
Tamam, burasını düzeltiyorum. Burası öyle değil.
Al, çok tatlı. Bunun gözlerine bakar. Gözüne bakar mısın?
Ana telefon aldım. Telefon.
Balıncının altında.
Yıldızlı.
Arkasındaki kuyruğuna bakın.
<clears throat> Bu da telefona çok tatlı yapışıyor.
Evet.
Şuradan çıkarıyorsun, yapışıyor.
Bu da ya benim istediğim ya buydu.
Hayır.
Gel. Gel yapıştır. Otur. Bak burada yapıştır. Burasına böyle bak.
Hey çık.
Evet yapıştır kart.
Değil mi?
Acele et.
Çok tatlı ama.
Çok mutluyum.
Bak böyle yapışıyor. <laughs> Çıkar buranı.
Evet. Çıkartıyorum.
Oh, bir dakika.
Hmm.
Ya neden kopardın? Böyle mi istiyorsun?
Evet.
Ya böyle de olurdu.
Çok tatlı oldu, bakar mısın?
Böyle. <laughs> Bu çok komik oldu.
Aslında bu tarafı yapsan daha iyiydi. Çıkıyor da.
Ama çok çıkarırsan çok kötü olur yani.
Evet.
Yapışmaz.
Bu da lavabolu. Bu da Hello Kitty'ye tam uydu bu arada.
Evet.
Ay. Çok tatlı değil mi?
Şimdi bunları da yapıştırayım buraya.
Yapıştır. <laughs> Kuyruğu bile yok.
Neyse. Evet.
Var.
Çok tatlılar.
Ama ben de yeşil istiyordum.
Buna da bakalım mı?
Ne bak.
Hadi şunu da açıyorum.
Sen de bak.
Çok tatlı. Seninki e, böyle böyle olmuştu. Benimki de böyle açıyorum.
Yok aslında buradan açılıyor.
Ben biliyor musun neden e, yaz ya dedim. Yaz sticker çıksın dedim. Çünkü buradan göründü. <laughs> Buradan göründü. Sarı diye.
Aa, bak şu şekilde.
Bende var mı?
Hı?
Bende var mı dokun?
Bir tane böylesi var.
Ama çok
Çıkarayım.
Bir tane böylesi var.
çok tatlı bu da. Bura böyle.
Bir tane de Sanrio'su var.
Çok. Bakayım. Aa, çok tatlılar. Bana bundan e, arkadaşım vermişti.
Buradan da çıkıyor şöyle.
Doğum gününde sana not yazıp vermiştim ya.
Evet.
Yani.
Kısı da çok tatlı bu arada.
Neden yapışmıyor?
Sonra buydu, sonra bu.
Neden yapışmıyor?
Çünkü sen kötü yapıyorsun. Bak.
Çıkardın o yüzden.
Çıkarma, tamam mı? Çıkarma, böyle kalsın.
Çıkarsın tamam mı? Çıkarsan olmayacak.
Çıkarsan yapışmayacak. Tamam. Ay.
Ay düştü.
Neden böyle oldu?
Bakayım.
Kesin yapışmıyor.
Neden öyle yaptın ya? Burasını çıkarayım mı?
Yapıştırmak istiyor musun? İstemiyorsan bunu bağla. İstemiyor musun?
Yapışmıyor.
İstiyor musun?
Yapış.
İstiyor musun?
Yapıştırayım mı? Tamam, o zaman bunu çıkar. Yapıştır.
Böyle yaz.
Sende de sticker çıktı ya.
Sende de sticker çıktı.
Şöyle kartı var.
Üzülme.
Ben sıkı istemedim.
Ya neden böyle oldu bu? Neyi?
Sıkı istemiyorum.
Ne istiyordun?
Sıkı istemiyorum.
Ne istiyordun?
Olsaydı bunlar.
Yo, benim o.
Öyle.
Yani çok çok kişiye bundan çıkıyor.
Arkasında talimat falan var. Burada da böyle bir.
Pembesinden çıkıyor.
Evet.
Ve o mavili çıkıyor. Bu çok tatlı bir mavi. Ben mavisini çok seviyorum.
Hey bunu versene.
Çok tatlı ya.
Ama bunun kucağındaki başka yani.
Pizzayı. <laughs> Pizza yiyor.
Bunun kucağındaki başka. Yani oyuncağı.
Hatta onda sende var.
Evet.
Neyse. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Çok tatlılar.
Ben sevmedim ya arkadaşlar.
Bunu.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.